Herkese merhaba arkadaşlar. Kampımızın 3. günündeyiz. Bugün destanları göreceğiz. Videonun sonunda da destanlarla ilgili sorular çözeceğiz. İlk önce destanların genel özellikleriyle başlayalım. Sonra doğal destan, yapay destan, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı destanlarını sırasıyla görelim. İlk önce destanda ne anlatılır bunu bilelim. Destanda genellikle değil hatta her zaman toplumların geçmişte yaşadığı, toplumu derinden etkileyen olaylar destanlarda anlatılır. Peki bu olaylar ne olabilir? Göç olabilir, savaş olabilir, deprem olabilir, sel olabilir. Buna benzer daha birçok şey olabilir. Destanlarda bütün halkı, bütün toplumu etkileyen olaylar destanlarda anlatılıyor ve anlatılan destanlarda kahramanlar genellikle olağanüstü yeteneklere sahip olurlar. Doğal destan ve yapay destan olmak üzere destanları iki kısımda inceliyoruz. Şimdi sırasıyla görelim. İlk önce doğal destan ne bakalım. Doğal destanlarda ben kimin yazdığını bilmiyorum. Doğal destanı kimin yazdığını bilmiyoruz. Halk arasında ortaya çıkan anonim destanlardır. Çünkü kimin yazdığını bilmediğim için bu destanlara anonim destanlar diyorum. Mucizeler, olağanüstü olaylar doğal destanlarda hakim olacak. Kimin yazdığını bilmediğim için bu ürünler söz yoluyla oluşturulmuş olacak. Şimdi önemli doğal destanlarımıza bakalım. Gılgamış destanı Sümerlerin tarihten de biliyoruz. Igor destanı Rusların, sondaki R'den aklımıza gelebilir. Rusların Şehname Firdevsi'den aklımıza gelebilir. İran edebiyatına ait Kalevala ise Finlerin, İlyada destanı Yunanların, Nibelungen ise Almanların, Ramayana ise Hintlerin. Tekrar edelim. Gılgamış, Sümer, Igor destanı Rusların, Şehname İranların, Kalevala Finlerin, İlyada Yunanların, Nibelungen Almanların, Ramayana Hintlerin. Bir kez daha tekrar edelim, hiç unutmayalım. Gılgamış destanı Sümerlerin, Igor destanı Rus, Şehname İran, Kalevala Fin, İlyada Yunan, Nibelungen Alman, Ramayana ise Hint. Birkaç kez tekrar ettikten sonra artık oturmuş olacak. Yapay destanlarda ise ben artık kime ait olduğunu biliyorum. Kimin yazdığı bellidir ve daha günümüze yakın çağlarda yazılmıştır. Yazıyla yazıldığı için. Ama doğal destanlarda nasıldı? Doğal destanları kimin yazdığını bilmiyordum. Çünkü söz yoluyla üretiliyorlardı. Şimdi önemli yapay destanlarına bakalım. İlk önce Türk Edebiyatı'ndaki yapay destanları görelim. Genç Osman Destanı Kayıkçı Mustafa'ya ait bir destan. Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Kurtuluş Savaşı ise Nazım Hikmet Ran'ın. Buraya kadar Türk Edebiyatı'na ait destanlar.
Şimdi dünya edebiyatına ait destanları görelim. İlahi Komedya Dante'nin, Kurtarılmış Kudüs Tasso'nun, Kaybolmuş Cennet ise Milton. Buraya da dünya edebiyatı diyebiliriz. Şimdi bir kez daha tekrar edelim. Genç Osman Destanı deyince Kayıkçı Kul Mustafa'ya ait olduğunu bilmem gerekiyor. Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca, Kurtuluş Savaşı Destanı ise Nazım Hikmet Ran'ın. Dünya edebiyatında ise önemli yapay destanlarımız İlahi Komedya, Dante'nin Kurtarılmış Kudüs, Tasso, Kaybolmuş Cennet ise Milton'a ait bir destan. Şimdi İslamiyet öncesi Türk destanlarını görebiliriz. Sırasıyla görelim. İlk önce Altay Yakut Türklerinin destanına bakalım. Yaratılış Destanı, Altay Yakut Türklerinin destanı. Bu destanda dünyanın nasıl yaratıldığı, insanların nasıl yaratıldığı, nasıl meydana geldiği anlatan destandır. İsminden de anlıyoruz aslında Yaratılış destanında dünya nasıl var oldu, insanlar nasıl meydana geldi, bunlar anlatılıyor. Kime ait bir destan? Altay Yakut Türklerine ait bir destan. Devam edelim. Bir diğeri ise Saka Türklerine ait destanlar. Alper Tunga ve Şu Destanı Saka Türklerine ait. Peki Alper Tunga destanı olduğunu nereden bileceğim? İran hükümdarıyla olan mücadele diyorsa ve mücadelenin sonunda hileyle düşmanları tarafından öldüğünü görüyorsam artık Alper Tunga'ya gitmem gerekiyor. Şu destanda ise Büyük İskender ile olan savaşını bilelim. Bunu görüyorsak direkt şu destanına gidebiliriz. Tekrar edelim. Saka Türklerine ait destanlar Alper Tunga ve şu destanı. Alper Tunga destanında Alper Tunga'nın İran hükümdarı ile olan mücadelesi anlatılıyor ve mücadelenin sonunda düşmanları tarafından hileyle Alper Tunga öldürülüyor. Şu destanda ise Büyük İskender'le olan mücadelesi anlatılıyor. Devam edelim. Bir diğeri ise Hun Türklerinin destanı olan Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan destanında anlatılan kişi Metehan. Bunu bilelim. Bu da bizim için önemli. Oğuz Kağan olağanüstü bir çocuk olarak dünyaya geliyor ve kısa sürede büyüyüp savaşçı oluyor. Gençliğinde daha sonra vahşi hayvanlarla savaşarak halkını koruyor. Oğuz Kağan destanında Metehan'ın anlatıldığını bilelim. Olağanüstü bir bebek olarak dünyaya geliyor. Kısa sürede savaşçı oluyor. Bunları bilsek Oğuz Kağan destanını hemen bulabiliriz. Devam edelim. Bir diğeri ise Göktürklerin destanı olan Bozkurt destanı. Bozkurt destanında dişi bir kurt tarafından türeme var. Bir kurt tarafından kurtarıldığı bir hikaye anlatılıyor. Savaşta Türkler tamamen yok olmak üzereyken dişi bir kurt geliyor ve savaşta sadece bir asker ve çocuğu kalıyor. Çocukla işte evleniyor. Çocukları oluyor. Türkler de buradan türüyor. Buna Bozkurt destanı diyoruz.
Bir diğeri ise Ergenekon destanı. Türkler bir savaşta kaybediyor ve dağlarda yaşıyorlar. Bu dağ artık Ergenekon ismini veriyorlar. Zamanla Türkler güçleniyor, demir bir dağ parçalıyorlar. Dağı aslında eritiyorlar ve Türkler oradan kaçıyor, özgürlüklerine kavuşuyor. Bozkurt destanında dişi bir kurtan türeme var. Kurt geliyor, çocukla evleniyor ve Türkler o evlilikten türemeye başlıyor. Ergenekon destanında da artık bir dağdan bahsedildiğini bileceğim. Dağın eritilerek özgürlüklerine kavuştuğunu bileceğiz. Yoruldum, bir de çok sıcak. Uygur destanlarına gelelim. Türeyiş ve Göç destanlarının Uygurlara ait olduğunu bilelim. Türeyiş destanında bir Uygur hakanı var. Kızlarını kimseyle evlendirmeye layık görmüyor. Tanrı'ya yalvarıyor. Sonra Tanrı da işte kurt kılığında gelip kızıyla evleniyor. Türkler de artık bu evlilikten doğuyor. Burada erkek bir kurttan bahsediyorum. Ama Bozkurt destanında dişi bir kurttan bahsediyorum. Bu bizim için önemli. Göç destanında ise Türkler kutsal taşı Çinlere veriyor ve Tanrı tarafından cezalandırıyor. Bunun sürecinde açlık ve kuraklık başlıyor. Sonra ana vatanlarından göç etmek zorunda kalıyorlar. Türeyiş'te erkek kurt tarafından türeme var. Göç destanında da göç ediyorlar. Bu kadar. <laughs> Şimdi sorularımıza gelelim. Hangisi doğal destan değildir? Doğal destanları görmüştük. Sırasıyla gidelim. Igor destanı Ruslara aitti. Gılgamış peki Sümerlere aitti. Kalevela Finlere ait. Şehname kimindi peki? İranlara ait bir destandı. Genç Osman destanı kimin yazdığını bildiğim için Kayıkçı Mustafa yazmıştı. Cevabım D şıkkı oldu. Hangi destan Türklerin Orta Asya'daki savaşçı liderlerini, savaşçı lideri anlatan destanımız hangisiydi? Hangi savaşçı liderimizi anlatıyordu? Metehan'ı anlatıyordu. Metehan'ı anlatan destanımız Oğuz Kağan destanı. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlara aittir? Uygurlara ait olan destanlarımız hangisiydi? Türeyiş vardı ve Göç vardı. Bakalım Oğuz Kağan, Bozkurt, şu, Ergenekon değil, Türeyiş destanı. Evet, Uygurlara ait bir destan. Bozkurt destanına göre Bozkurt'un hangi olay sırasında ortaya çıktı ve hangi sembolü sunduğu anlatılır. Bozkurt destanında nasıl Bozkurt ortaya çıkmıştı? Evet, bir savaş olmuştu. Savaşta bir asker ve çocuğu kalmıştı. Kurt gelip çocukla evlenmişti ve Türkler o evlilikten türemeye başlamıştı. Halkın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu dönemde umut ve diriliş sembolü olarak, evet, tam olarak istediğim bu. Halk yok olmak üzereydi. Kurt geldi. Artık Türkler o evlilikten doğdu.
Ergenekon destanına göre Türklerin Ergenekon'dan çıkışını sağlayan olay nedir? Türkler nasıl Ergenekon Dağı'ndan çıkmıştı? Demir dağların eritilmesi sonucunda yazamıyorum. Demir dağların eritilmesi sonucunda Türkler bu dağdan çıkmayı başarmıştı. Ve tüm sorularımızı da bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.